Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım uzun zamandır bir ordu deneme videosu çekmiyordum. Dedim hazır hem ligde hem klan savaşında hem efsane ligde kullanabileceğiniz hem de savaşırken böyle oyundan kopmayacağınız bir ordu göstereceğim. Kullanımı çok basit arkadaşlar. Yine süper okçularla değer elde edip barbarlarla temizliyorsunuz. Bu orduyu da Burak Güvenç'ten aldım arkadaşlar. Burak abinin kullandığı bir orduydu. Dedim ben de bir deneyeyim bakalım nasıl iş yapacak. Şöyle iki saldırı yaptım. İkisinden de üç yıldız aldım arkadaşlar. İsterseniz canlı saldırılarla başlayalım. Uzun zamandır videoya like istemiyordum arkadaşlar. Ee, evet bir saniyenizi ayırıp bu videoya üç like atarsanız üç like'ı geçmek <laughs> istiyorum bu videoda. Şaka maka bir yana bir on bin like atarsanız beni çok büyük motive etmiş olursunuz. Hadi bakalım. Şimdi okçularla nerede değer elde edebilirim? Şu nokta güzel ama o noktayı nasıl gönderebilirim? Püskürtücü var. Agalar şöyle bir şey yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz bence. Bir an düşündüm de bir dakika. Umarım oradan herhangi bir şey çıkmaz. Bir iki barbar atıp şöyle göndereceğim. Balonum olsaydı çok daha tatlı olacaktı. Şöyle topa yaklaş. Ha işte böyle aga ya. Topa yaklaş. Üfleme lan. Üfleme üfleme. Yaklaş yaklaş yaklaş. Topla gel. Topla gel. İndirelim aga buradan. Allah bomba çıktı. bir iki öfke büyüsü tekrardan. Bir görünmezlik. Görünmezlik güzel. Güzel. Tekrardan bir tane daha. Attım. Attım. Geç attım. Biraz attım ama geç attım. Şöyle bir tane daha gönder aga. Güzel. Belediye odaklanırsanız çok tatlı olacak. Belediye aldık, süper. Son bir tane kaldı. Onu da atmayacaktım ama dedim hazır kilitlenmişken, hazır kilitlenmişken tazıya alalım. Şimdi saldırıya nereden devam edeceğiz? İnanın ben de bilmiyorum. <laughs> Bu arada orduya hiç hakim değilim. Şöyle aşağıdan yardıralım agalar. bir iki, bir duvar yıkıcı. Kral, kraliçe. Hemen önden, arkadan da buz golemi normalde önden atmam gerekiyordu da. Şöyle bir temizlesinler. Tazıyı niye aldım yanıma? Normalde tazı yok arkadaşlar. Tazı biraz daha zor ulaşılabilecek noktalarda gönderiyorum tazıyı. Şuradan bir tane kelle avcısı tatlı olacaktır. Aa buradan şeyleri atmayı unutmuşum. Titanları atmayı unutmuşum. Diyorum ya orduya çok fazla hakim değilim. Yavaş yavaş saldırı yapa yapa öğreneceğim. Bir süre kullanmayı kullanmak istiyorum bu orduyu da. Şu aşağı doğru gelsinler bakalım. Bir duvar yıkıcı daha atacağım. Güzel. bir, iki okçulara birer tane göndermem yeterli olacaktır. Bir tane daha atacağım. Şuradan koruyucuyu bastık. Hop. Kralı da en azından arkadaşlar korumuş oldum. Bir duvar yıkıcı daha göndereceğim. Artık temizliğe başlayabiliriz. Şampiyon da aşağıdan gönder. Şurada krala iki tane atacağım. Bekle, kelle avcısı atacağım. İki tane gönder. Kilitlendi. Kraliçenin özelliğini kullandım. Hızlı bir şekilde monoliti de indirmiş olduk arkadaşlar. Artık sağ solu temizlemek kalıyor. Şuradan ee, şöyle göndereceğim. Şuradaki zehir kulesini tetiklemek istiyorum. Bakalım tetikleyebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Hadi aga. Hadi. Hadi. Hadi güzel. Kraliçe Allah'a emanet artık gittin sen. Büyük ihtimalle üç yıldız gelmeyecek arkadaşlar. Ama ama umudu elden bırakmamak gerekiyor. Şuradan zehirimi de atayım. Herhangi bir kitlenirse, bir herhangi bir e, asker masker çıkarsa, iskelet çıkarsa onun için atmıştım. Şampiyon özelliğini kullanmayacağım. Kendisi otomatik kullandı zaten. Onun dışında zehir kulesini indirdik. Tekliği alır mıyız? Sersemletti, güzel.
Geliyor mu lan üç yıldız? Ben barbarları biraz şey sat, sattım arkadaşlar. Barbarları biraz ee, gelişi güzel gönderdim. Yoksa çok daha bence iyi bir sonuç elde edebilirdim. Hala iki tane titanım yaşıyor. Düşünün artık arkadaşlar durumu. Şuradaki Tesla'dan dolayı atmıyorum biliyor musunuz? Heh, Tesla kilitlen bakayım. Lan duvarda ne yapıyorsunuz siz? Ya üçlenecek köy. Neyse. <laughs> Şuradan bir tane atalım bunu. Lan sen arkada ne yapıyorsun? Görmedim seni. Şöyle bir tane de uzaktan gönder. Aslında titanlar güzel iş yapıyor da şu elektriği birazcık sağlı sollu atsaydık gelselerdi. Süreden yedik. İlk saldırının günahı olmaz agalar ya. Olur mu lan yoksa? Olmaz olmaz. İlk saldırının günahı olmaz arkadaşlar. İyi, fena bir yüzde almadık. Diyorum ya çok güzel bir ordu arkadaşlar. Sadece barbarları nasıl gönderebileceğinizi bir ayarlarsanız bu iş çözülür. Çözülür. <laughs> Evet dön geri bir saldırı yapalım bir tane daha arkadaşlar. Şöyle diğer saldırımıza geçiş yapalım. Aa! <laughs> Bu ne lan? Aga be. Ben buna saldırmaya utanırım şimdi ya. Dur neyse, güzel bir üçlük atan tüm saldırıları bitireceğiz zaten dostlarım. Şimdi şöyle gönder. Gitsin abicim. Çok rahat üçleyeceğim bu arada. Patlarsam silerim. Kanalı silerim. Öyle söyleyeyim. Aa dur bak. E, e bak. E bak. YouTube kanalı nasıl silinir? Bir dakika dur. Niye hemen şey yapıyoruz? Biz bir saniye bekle. Bekle, bu iş burada bitmedi. Bir saniye. Ee, gelin lan aşağı siz. Bir gel aşağı. Topla gel. Topla gel aga. Şuradaki bir klan kalesini temizleyelim. Ee, şöyle önden birkaç barbar, kraliçe, ondan sonra titanlar, buz golemi, kral, bir de duvar yıkıcı. Tamam, gayet güzel. O duvar arkası açılsın. Süpersiniz, süpersiniz. Güzel. Şuradan bir tane kelle avcısı, bir, iki barbar göndereceğim. Bir kelle avcısı yeter diye düşünüyorum. Aynen öyle. Şöyle barbarları göndereyim. Kralın önünü kesmek istiyorum. Koruyucuyu da gönder. Birkaç tane barbar daha yollayacağım ve bir duvar yıkıcı daha attım. Güzel, fena değil, fena değil. Çoklu cehennemi aldık. Bir tane daha duvar yıkıcı göndereceğim. Şuradaki abicim arkayı açar mıyız? Çok güzel açarız. Şuradan gönder birkaç barbar daha. Şöyle şunları gönder. Şampiyonu yolla. Güzel. Şu noktaya bir monolit atacağım. Ee, görünmez monolit atacağım. Monolit atmak ne lan? Görünmezlik atacağım. Aklım bir an monolite gitti. Şuradan sağdan barbarları sallasam mı bilemedim. Bilemedim gerçekten. Görünmezliklerin hepsini koruyucuya atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir duvar yıkıcıyı gönder bu taraftan. Güzel. bir, iki, üç. Şöyle gönder. bir, iki ve bir öfke büyüsü. Gayet güzel. Şöyle bir tane daha kelle, iki kelle avcısını gönderdim. Kral zaten öldü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kraliçenin özelliğini kullanmaya gerek var mı? Kullan gitsin. Güzel. Şuradan bir tane daha görünmezlik atacağım.
Rakibin kralı, rakibin kralı. O biraz sıkıntı arkadaşlar. O biraz sıkıntı. Şöyle bir kelle avcım var. Onu da gönderdim. Güzel. Güzel. Zehir büyümü de at. Onun dışında üçledim lan. Üçledik, güzel. Valla değer elde edemedim. Barbarlarla üçledim. Bir de kral kraliçe onlarla. Onun dışında hiçbir asker işe yaramadı. Bir görünmezliği dağıtacağım. Kilitlenmişti. Bir tanesini çöpe atalım. Gayet güzel. Şampiyon özelliğini kullanayım. Valla köy binası on üç üçleyemiyordum. Korktum bir yana. Valla korktum bak ha. Bu arada benim program niye donuyor bu arada? Arada bir do- donma yapıyor, onu fark ettim. Niye böyle yapıyor inanın bilmiyorum. Umarım editte meditte donma monma yapmaz. Güzel bir saldırı daha. Oy, buraya baksanıza çok güzel değil mi? Buraya, burayı ayrı bir videoda toplayacağım arkadaşlar. Hala kanala abone değilseniz abone olun. Dostlarım şu şekilde hızlıca bir saldırı diyelim. Bu kamera niye karanlık lan? Bir dakika. Heh, herhalde düzeldi. Tamam. Şimdi hmm, abicim normalde şuraya bir dondurma atılıp yukarıdan zeplini gönderirsiniz. Klan kalesinin üstüne indirirsiniz. Temiz temiz böyle etrafı sağ sol temizleriz. Ama şimdi bizim böyle bir <laughs> şeyimiz yok. Askerimiz, büyümüz yok daha doğrusu. Şimdi monolitin orayı ben yine indiririm. Tamam mı? Şöyle bak şuradan gönder. Hop bak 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 mayınlara bak, mayınlara bak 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 hele bak. Çıksın abi, abicim. Bir tane daha mayın çıkarsa sıkıntı. İndir şöyle. bir, iki öfke büyüsü ve bir görünmezlik daha gönderiyorum. O monolit inecek aga. O monolit inecek. Bir görünmezlik daha. İndi, süper. Şöyle belediye odaklanır mıyız? Belediye. Belediye. Abicim belediye odaklanır mıyız? Belediye alamadık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi o zaman ne yapacağız aga biliyor musunuz? Ben, inan ben de şu an <laughs> bilmiyorum ne yapacağız. Ee, şöyle. Bak izle aga. bir, iki, üç, dört. Temizleyelim şöyle yukarıdan başlayaraktan. Tamam mı? Şuradan bir tane duvar yıkıcı. Sırf şuradaki şey için ha. Şuraya bir atalım. Güzel. Şöyle buz golemi, koruyucu, bir duvar yıkıcı daha. İki tane titan. Gayet güzel. İki tane şöyle barbar daha gönderelim. O topu alsınlar. bir, iki, üç. Şöyle gönder, gönder, gönder. Abicim kralın özelliğini bastıktan sonra ya koruyucunun şeyin dışına çıktı ya. Yapacak bir şey yok. Zehir büyüsünü atmaya gerek yok. Titanlar zaten halledecektir. Bir duvar yıkıcı daha attım. İki barbar daha göndereceğim. Gayet güzel. Şöyle barbarları salla. Şampiyonu gönder. Bir duvar yıkıcı daha atacağım agalar. Yani umarım istediğim gibi olur ama üçleyemeyeceğim. Oradaki belediye inecekti. Belediyeyle birlikte yanındaki zehir kulesi X I'ları da inmesi gerekiyordu. İstediğim tarzda bir saldırı olmadı maalesef. Üçleyemeyeceğiz. Gidişat şu an o yönde çünkü arkadaşlar. Derler ya, görünen köy kılavuz istemez. Aynı bu misal. Ee, buradaki eritecek beni. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Şuradaki zehir kulesini bekliyordum da. Yani şampiyon özelliğini bas aga. Tak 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 tak. Güzel. Şöyle barbarları gönder. Hepsini yollayacağım. Şu noktayı zehir kule, e, zehir büyümü atıyorum. Yok abicim belediye inmedi ya. Bak belediye mahvedecek beni ya. O belediyenin inmesi gerekiyordu. Olmadı. O zaman ne yapabiliriz düşünüyorum. Ee, Yani ilk sayını da aldık. O zehir kulesine inmesi lazım bir de. O zehir kulesi inmesi gerekiyor. Hadi doksan beş. doksan beş. Ya bir seviye deyip geçmeyeceksiniz. Bak belediyesi bir seviye. Belediyesi bir seviye. Gel gör ki nasıl hasar veriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. O, buradan abicim aldık. Hadi. Vallahi geldi üç yıldıza kadar. <laughs> Ben böyle üç yıldızın ellerinden öpeyim ya. Gelmesin, kanser oldum burada. Neyse diğer saldırıya hadi. Dostlarım sıradaki saldırımıza geçelim şöyle. Bu arada biri bana saldırıyordu. Onu gördüm. Gördüm. Bakayım o ne yapacak bana karşı. Şimdi klasik kare düzen ya, bu çok basit. Çok çok basit aga. Bak bu tarz düzenlerde şuralarda kesinlikle bomba olur genelde. Tamam mı? Çünkü patladığı zaman arkadaşlar bomba kulesi tek başına okçuları öldürmüyor. Ancak bir bombanın etkisiyle hemen öldürüyor. O yüzden oraya göndermeyeceğim. Direkt şuradaki ee, koruyucu altı, altına, altına konuşamadım yine. Koruyucu altına göndersem çok daha sağlıklı olacaktır. Şöyle. Yani ilk sayının olduğu yer çok daha tatlı. Şöyle yaklaş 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 yaklaş. Mayın çıktı. Afiyet. Şöyle indir abicim. bir, iki, öfke büyüsü ve tekrardan bir görünmezlik. Güzel. Şaheser. Şöyle bir tane daha gönder. Gayet iyi. Gayet iyi. Kuleyi indirmiş olduk. Şöyle bir tane daha gönder. Biraz uzaktan attım özellikle e, şampiyona odaklansınlar diye. Çok güzel bu arada. Bir tane daha gönder. Çok güzel. Çok güzel bu arada. Gayet iyi bir temizlik yaptığımı düşünüyorum. Şimdi buradaki üç tane buz goleme baktık ya, buz golem. Benim de kalemde var bu arada. Güzel oyalıyorlar harbiden. Şimdi nereden itibaren temizliğe başlayacağım? Tabii ki de aşağıdan. O yüzden bir tane buraya göndereceğim. Gel yaklaş abicim, yaklaş. Topla gel. Uzaklaşmayın birbirinizden. Bir tane daha göndereceğim. Şöyle bir tane daha yolla. Gel abicim, gel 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 gel. Hani şuradaki tekli cehennemin menziline girmeden bunları öldürmem lazım. Şöyle ölsün. Süper. Bir tane daha gönder. Bir, iki. Şöyle barbarlarla öldürmek istiyorum özellikle arkadaşlar. Gayet güzel. Bir tanesi indi. Diğeri de inmek üzere. Bir tane daha gönder aga. Hazır onlar donmuşken. Güzel, bir tane daha indirmiş olduk. Süper. Şimdi buradan sonrası ne biliyor musunuz? bir, iki, üç. Bir duvar yıkıcı atacağım. Buz golemi, kral, kraliçe. Şöyle iki tane de titanımı göndereceğim. Biraz yaklaşsınlar, menzile girdikleri gibi bir tane, iki tane kelle avcısını gönderiyorum agalar. Gayet güzel. Kralı da hızlı bir şekilde indirmiş olduk. Şimdi bundan sonrası ne biliyor musunuz? Buz golemi inecektir birazdan. Gayet güzel. Don abicim. Don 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 don. Bir vuruş hak var. Güzel. Şimdi orayı güzel bir şekilde temizlesinler. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Barbarları serpeceğiz. Güzel güzel. Bir tane daha Allah duvar yıkıcı menzile girmiyor. O zaman buradan açık mıymış lan burası? Hiç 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 belli olmuyor harbiden. Helal olsun. Güzel. Şöyle koruyucuyu da bırakalım.
bir, iki, üç, dört şöyle barbarları gönderdim. Onun dışında kelle avcısını atmaya gerek yok. İndirdiler. Kralın özelliğini basacağım ve koruyucunun özelliğini yapıştırmak istiyorum agalar. Süper. Bir tane duvar, duvar yıkıcım var. Onu da salladım. Gitti. Sonra şampiyonu buradan gönderirsem tatlı tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında var mı bir şeyler? Şu an için herhangi bir sıkıntı yok gibi. bir, iki, bir buraya, iki buraya, iki buraya. Bir tane de oraya attım arkadaşlar. Şöyle bunları da göndereyim artık. Şey kalmadı. E, hero kalmadı. Onun dışında temiz temiz bence üçlediğimi düşünüyorum. Allah, asker kalmadı burada. Üçlemediğimi düşünüyorum. Vazgeçtim. Lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Şöyle koruyucu, e, şampiyon yaşıyor. Kral öldü. Şurada monoliti alır mıyız abicim? Şöyle özelliğini bastığımızda bir şekilde. Kraliçe monoliti aldı. on dokuz saniyemiz var. Süreden yiyeceğim. Tebrikler. Kraliçenin özelliğini kullanacağım agalar. Hızlı bir şekilde. Sağ solu iyice temizlesinler. Güzel. Yukarıda bir barbar da bir barbardır. Onun dışında herhangi bir şey yok. Yok, süreden yedik ya. Süreden yedik, süreden. Yapacak bir şey yok. Kaçta kaldık bu sefer? doksan üçte mi? Olsun. Olsun. Hadi diğer saldırıya. Hemen hızlı bir şekilde diğer saldırıya geçişimizi yapalım. Güzel. Bu ne lan? Bu nasıl düzen? <laughs> Eee, püskürtücü var. Şurayı indirebilirim ya. Hmm, tazıyı atayım mı? Mayın çıkmaz herhalde ya. Çıkar, çıkabilir aga, çıkabilir. Şöyle gönderdim. Güzel. Bunu yolla ve indir. Tamamdır. bir, iki öfke büyüsü ve tekrardan bir görünmezlik. Süper. Şimdi sağ solu bir temizlersiniz. Bir tane daha gönder. Güzel. Bu arada bu orduyu istediğiniz belediyede kullanabilirsiniz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı istediğiniz belediyede arkadaşlar. Fark etmiyor. Bakın istediğinizde. Ben o şu an on üçte kullanıyorum. Yani on dörtte de kullanabilirsiniz. O, o Pekka mı çıktı kalede? Harbi mi lan? Şaşırdım. Beklemiyordum bu arada Pekka'nın çıkacağını. Ee, bu arada ordu galiba farklı. Bir, bir az önceki saldırdığım orada okçu yoktu. Şimdi okçu var ilginç bir şekilde. Şöyle Pekka'lar gelsin. Nereden temizliğe başlayabilirim? Aşağıdan yukarıya doğru gidelim. Şöyle Barbar'ı o zaman atalım. Şöyle duvar yıkıcıyla açalım şurayı. Gelsin agalar. Şöyle bir iki buz golemi, kral, kraliçe. Şöyle titanlar, koruyucu. Birkaç tane de barbar göndereceğim hızlı bir şekilde Pekka'ları Mekka'ları indirsinler. Arkadan bir duvar yıkıcı daha atacağım. Yol açmak için süper. Onun dışında şu noktaya bir hızlıca büyücümü yolladım. Zaten ilk sayı Titan'a kilitlenmiş. Dedim bir an böyle. <laughs> Titan'a kilitlenmiş. Onun dışında bir, iki, üç. Şöyle bir duvar yıkıcı daha atacağım. Güzel. Orayı açsınlar. Ee, bir tane daha var elimde. Onu da arkaya giderken açacağım. Şöyle barbarları serpeyim. Bak yol oluşturuyorum ya. Kral kraliçeye yol oluşturuyorum arkadaşlar. Birkaç barbar daha gönderiyorum ve şampiyonu yolladım onların da arkasına. Gayet güzel. Bir duvar yıkıcı daha var. Onu da gönderdim. İki kelle, e, kelle avcısını rakibin kralına doğru göndermek istiyorum agalar. Gayet güzel. Rakibin kralını hızlıca açmış olduk. Bu arada buradan patlamasından birlikte yol açıldı. Süper. bir, iki, bir. Şuralarda da barbarlarımı serpiyorum. Bir kelle avcım var. Onu da gönderdim gitti.
Şöyle zehir büyümü atıyorum rakibin şampiyonunun üzerine. Kralın özelliğini bastıktan sonra koruyucunun özelliğini yapıştırmak istiyorum mu? İstiyorum. Yapıştırdım gitti agalar. Gayet güzel. Barbarları falan atmaya gerek yok şu an. Sağ sol temizlemek için kullanacağım. Yani buradaki dışarıdaki e, toplayıcılardır, kışladır, ordu kampıdır, büyü fabrikası gibi yerleri temizlemek için kullanacağım. Güzel. Şöyle bir, iki, bir, iki, bir, iki. Tamamdır. Bunları da yolladım. Şampiyon öldü mü? Ölmüş. Yapacak bir şey yok. kırk iki saniyem var. Umarım süreden yemem ya. Umarım süreden yemem. Şampiyon olsaydı çok daha güzel olacaktı. yedi tane barbarımı da hepsini aynı yerden gönderiyorum hızlıca. Şöyle duvarı yıksınlar. Bir büyücüdür. Buradaki kulübeyidir. Ivır zıvır bir şeyler alsalar bile kârdır arkadaşlar. Kraliçenin özelliğini hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Güzel. Duvarı alın abicim. Duvarı alın. O duvarı yıkın lan hadi. <laughs> Duvarı yıkamadılar. Duvarı da yıksınlar. Tertemiz orayı da almış olduk. Güzel. Hadi diğer saldırıya. Dostlarım şöyle. Tamam. Sonucu koyayım buraya. Evet. Hadi görüşürüz o zaman. Ben kaçtım edite. Bu videoyu size hazırlamam lazım arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Teşekkürler. Orduyu kullanın.